Merhabalar sevgili çocuklar. Bugün nasılsınız bakalım? Umarız hepinizin sağlığı yerindedir. Bizler duygular. Bugün bizleri tanımaya ne dersiniz? Merhabalar güzel çocuklar. Ben Mutluluk. İnsanlar yaptığı her şeyden keyif aldığı, işleri güzel gittiği, başarılı oldukları zaman ben dolarım içlerine. Koskocaman kahkahalar yer alır yüzlerinde. Parkta kahkahalar ile oyun oynayan bir çocuk görürseniz hemen aklınıza benim ismim gelmeli. Benim ismim herkese çok yakışır. En çok da siz güzel çocuklara. Hep ben olayım hayatınızda. Kaşları çatık, dişleri sıkan suratların ismi benim. Kavga anlarında veya işleriniz yolunda gitmediğinde ortaya çıkarım. Benim adım öfke. Yüksek sese, bağırmalara neden olurum. Düşerse size yolum, sözlerinize ve davranışlarınıza dikkat edin. Zarar vermeyin benim sayemde sevdiklerinize. Bir asık, ağlayan suratlar beni temsil eder. Hadi söyleyin adımı. Evet, benim adım Üzüntü. Sizler istemeseniz de bazen sizlerle karşılaşıyoruz. Benimle karşılaşınca modunuz düşüyor ve hiçbir şey yapamıyorsunuz. Umuyorum sizlerle hayatta pek karşılaşmam. Kaygı, panik, endişe, yükseklik gibi durumlarda ortaya çıkarım. Kalp atışlarınızı, nefes alışverişlerinizi hızlandırırım. Benim adım Korku. Karanlığı sevmeyen insanların yolları benimle kesişir genelde. Sizler akıllı çocuklarsınız ve ben sizlerin hayatına dahil olmam genelde. Bilmediğiniz bir olayla karşılaştığınız zaman aklınıza benim adım gelmeli. Şaşkınlık. Siz çocukların çok sevdiği sürprizlerle karşılaştığınızda beni hissetmeniz gerekir. Kaşlarınız kalkar, gözleriniz ve ağzınızın açılmasına neden olurum. Umarım hep sürprizler yapılır size ve beni hissedersiniz. İşte biz duygulardan bazılarımız. Şimdi sen de eline kartonunu, makasını, kalemini, yapıştırıcını ve pipetini al. Bizim gibi duygu çubukları hazırla. Hazırladığım bu duygu çubuklarını bu videonun altında paylaşabilirsin. Mutlu ve sağlıkla kal.